Arkadaşlar herkese merhabalar.
Videoyu ya.
Gördüğünüz gibi Emir'le çok müşkül bir durumdayız. <laughs>
Ya portala gidemiyoruz arkadaşlar. Abi ben de videoyu açtım ya.
Nether'ın ortasında kaldık. Burada bir izdiham var. Bizi parçalamak için yaptıkları bir izdiham var zombilerin.
Süper bir fikrim var. Kaç tane okum var?
Panikten cümle kuramadım. Şuraya bak. He?
Kaç tane okum var? Ok ok. Kaç tane?
Bayağı var kanka.
Abi bir dakika.
64-46. Bunların hepsini temizleyeceğiz.
Tamamdır.
<laughs> Lag da geçti. Dönüyorlar tavaf eder gibi.
Abi bunlar saldırmıyorlar. Yanlarına bir gittim bir bakayım dedim. Abi öldürmeye başla hadi.
Dur dur. Takır takır indirelim kanka. Başladım. Katliam.
<laughs>
Oğlum bunlar nasıl toplandılar bu kadar?
Abi ne bileyim burada doğdu hepsi ya.
Yalnız benim lagım var ya çok iyi geçti ha.
Abi aralarında doğdun sen var ya.
İyi temizledik.
Bir tane ufak geziyor aşağıda.
Abi çok iyi oldu bu video ya. Bunu kesinlikle eklemeliyim.
Abi ben de açtım aynı anda videoyu.
Ciddi misin?
Vallahi açık bende de şu an. Şuradan bir yukarı çıkalım ya.
Hepsini birleştireyim diyeceğim de biraz zor.
Kanka kaç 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 buradan çıkalım bak hala geliyorlar. Ya ne var lan? Ne var?
Buradan derken Nether'dan mı çıkalım?
Nether'dan bir çıkalım. Bunlar varken hiçbir şey yapamayız. Bunlar 100 tane doğuyor. Bak hala dolan.
Tamam kanka. Videoyu kapatıyorum.
Kapat kaç. Arkadaşlar görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar şu anda Nether macerasına başlıyoruz. İlk geldiğimizde çıkarken 3 tane zombiye sırf zevk olsun diye saldırdığımız için artık her geldiğimizde anlamadığımız bir sebeple zombiler bize saldırıyor. Etrafımızda toplanıp taşları üst üste koyup yukarı çıkıp okla kendimizi kurtarıyoruz ve bu videoda hem ben kaydedeceğim hem de Alper kaydedecek. Alper de şu an kayıtta ve ikimizin de büyük ihtimal ölebiliriz. Onun için yanımıza sadece demir eşyaları ve önemli olmayan kazmayı falan aldık ki okum yayım gidecek.
Nether kalesi aramaya geldik buraya bu arada.
Evet, Nether kalesi aramaya geldik.
X
Şu an koordinat olarak biz 0'a 0'a yakın olduğumuz için Alper seni gördü zombi. Yok, görmemiş. Dibimizde zombi var. Şu an saldırmıyor ama bunlar hep saldırıyor bize anlamadığımız bir sebeple. Nether kalesi arayacağız. Güzel anlar olursa hem benim gözümden hem Alper'in gözünden videoya birleştirip atacağız.
Sıfırıncı koordinattan gideceğiz. X'i büyüteceğiz.
0. koordinattan X'i sürekli büyüteceğiz. Yani buradan dümdüz yardıracağız böyle. Nereye kadar gidersek diye. Zombiler saldırırsa da <laughs> yapacak hiçbir şey yok.
Tek
Öleceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz.
saldıracak. Bakalım saldıracak.
Saldıracak mı? Dur bakalım.
Saldırmıyorlar.
Dur, onlar sonradan saldırıyor kanki. Bakıyor bakıyor. Neyse devam edelim. Onun üstüne nasıl çıkacağız ya?
Buradan kazacağız bro.
Dümdüz mü? Abi.
Ne oldu? Oha!
Gast, Gast. Ne oldu?
Bu ses neydi lan?
Gast abi ya, Gast.
Gaz öyle çığlık mı atıyor ölünce?
Abi sürekli öldürdüğüm için alıştım artık çığlığına ya. Her tarafı yaktı.
<laughs>
Neyse. Ben senin peşinden geliyorum. Sen bir konuşsana.
Allah saldırmıyor lan bunlar.
Saldırmıyorlar mı?
<laughs> Sana dik dik bakıyor. Vur gitme oğlum.
Abi bana çok kötü bakıyorlar. Anlamadım.
Harbiden lan. Sana gıcık bunlar.
Niye sevmiyor? Senin sesin kısılıp kısılıp artıyor yalnız.
Allah Allah. İyi mi şu an?
Şu an güzel ama biraz daha kısabilirsin. Çünkü video çok yüksek kaydediyor.
İyi mi?
Güzel. Evet, dümdüz gideceğiz. Aslında bir koordinata mı gitseydik?
Aa şey var lan, mama var burada.
Dal ona direkt, içinden magma kremi çıkabilir belki.
İnşallah.
Çıktı mı? Çıkmadı. Neyse.
Ben niye bu kadar heyecan yapıyorsun?
Ah, abi ne bileyim, çok korktuk, öldük mü öldük falan ya.
Bir de portalı gösterseydim.
Hepsi
Portal sıfırdan yap.
portal Creeper'la birlikte geçtiğimiz için Creeper dışarıda, yani Nether'ın içinde patladı ve portal söndü. Alper yüksekten düşüp öldü. Yani gidip tekrar geldi. İçerideki portal yanıyordu. Bu sefer yanına başka bir portal açtı. O da zaten videonun başında gözükmüştür büyük ihtimal.
Şöyle yapalım kanka.
Ah.
Şöyle kazıyorum kanka.
Ha?
Kazıyorum.
Kas kas peşindeyim. Işık da koyalım. Işığımız. Şu girişimiz belli olsun.
Peşindeyim İsmail.
An İsmail atlı mısın? Oğlum sen Bağdatlı mısın? Kaleyi bulabiliriz umarım ya.
Umarım. Bu ne lan böyle? Nereye çıkıyoruz? Yukarı kazayım biraz.
Abi Yaşar yazmış akşam klaba geleceğim mi falan diye.
Videodayız biliyorsun değil mi?
Aa pardon. <laughs> Neyse onu sonra konuşuruz. Start. Bu arada şeyde başlattım da abi, dakikayı kontrol ederiz ya en azından. Aşağı yukarı 3 dakika önce falan başladık. Şu an 57.
Lan nereye girdik böyle?
Arkadaşlar bu survival moda başladığımız günden beri hep bir zorluk içindeyiz. Tam refaha erdik diyorduk. İkimizin de elmas zırhı hazır aslında ama biz Nether'da nasıl oluyorsa sürekli öldüğümüz için elmas zırhla gelmeme kararı aldık. Artık sadece giderse de kılıcımız gidecek. Yani fazladan bir 30-35 miydi?
35 tane var şu an.
35 tane elmasımız var. Büyülü kitap basılı ama yapacak bir şey yok hani. Onu da artık balık tutarak çekeriz.
107, 108'deyiz. Bunlar nasıl bir... Allah lav var. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. <laughs> Kaç. Dur kapatayım ben onu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kapatmayı akıl edemedim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Bak. Aha bak mesela arkadaşlar bu kısmı Alper'in gözünden de göreceğiz çünkü kesecek videoyu.
Aynen.
<laughs>
Çok fena oldu lan.
Merdivenden aşağı koştuk ya.
Tansiyonum düştü valla.
Of abi bu bölüm biraz şey olacak ya.
Aha benim kazmanın bir tanesi bitti.
Elmas mıydı o?
Hayır.
Bende demir kazma varmış.
Demir.
Elmas da var ama canı turuncuya gelmiş.
Biz böyle ya.
Abi katman olarak çok yüksekte değil miyiz biz? Çünkü 102'deyiz.
Ya yukarı çıkmamız lazım ya aşağı inmemiz lazım. Şuradan biraz.
Aşağı inelim çünkü en sonki oyunda Survival'da bulduğumuz şeyi hatırlıyor musun? Yerini.
Kanka kale bayağı yüksekte oluyor. Bizim yüksekte gitmemizde fayda var.
60'larda falan değil miydik biz kardeşim?
O her şeyde değişiyor ama kale genel olarak oyunun en üst yerlerinde oluyor.
Ha, tamam o zaman.
Ve elbet buradan bir yere çıkacağız yani. Böyle saçmalık olmaz.
Lavların içinde gidilmez böyle. Ben de sol sağ atayım mı bir çıkış için?
Yok yok. Gel peşimden.
Tamam, ben Alper'i takip ediyoruz arkadaşlar.
Düş peşimdeysen düş peşime. 120'ye çıktık böyle gökyüzüne doğru. Büyük ihtimal Ghast'ın yanında falan çıkacağız. Lan oyunun üst sınırına geldik. Bu ne böyle?
Şu an sesim geliyor mu abi?
Evet.
Tamam. Az önce gelmedi değil mi?
Evet.
Bir dakika. Kanki bu şey yani buradan sonrasına gidemiyoruz.
Allah Allah. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Evet. Varmış. Şu an gördüğümüz kadarıyla. Evet. Oyunun en altında olan şeyini en üstüne koymuşlar Nether'da. Şu kulaklığın tuş takımı var ya.
Buradan aşağı. Hı hı.
Gene ona bastım da. Orada bir 3-5 saniye kadar sesim kaybolmuş. Ne yapıyoruz şu an? Nereden gittin?
Şöyle aşağı doğru kazıyorum bro.
Ha, buradan aşağı iniyoruz.
İnşallah kazmalarımız bitmeden çıkarız bir yere. Hayır, gayet normal bir yerden girdik biz. Niye bu hale geldik?
Anlamadım ki yukarı çıktık diye mi oldu? Neden böyle oldu? Lava çıktık, kaçtık falan. Oyun Nether bitti. Üst katmanına ulaştık. 360'a gelmişiz. Eksi 56 yapmışız sıfırdan. Neyse şeyin yerini hatırlıyoruz en azından. Portalın yerini unutmayın arkadaşlar. Oyunda koordinatları kullanırsanız çok rahat edersiniz çünkü değişmiyor sonuçta. Yani sizin bir şeyiniz neredeyse buraya bir tane meşale koyup koordinatına baksanız bile bu geldiğinizde hep burada olacak.
Şöyle bir kazalım mı direkt?
Direkt kaz bakalım. Ben de her gittiğimiz yerden bir sağ sol atıyorum da. Bir yere çıkacak mı diye de. 4 karesine kadar boş.
Bu da bitti lan. Son kazma bro.
Ben sana bir demir kazma attım. Aldın.
Aldın mı?
Aldın aldın, attım ben. Devam et. Evet.
Bro biz bence dönelim.
Dönelim mi?
Aynen.
Böyle olmayacak. Evet. Arkadaşlar ne oldu?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Bir ateş sesi geliyor sağdan soldan bir yerden.
Yanan taş sesleri geliyor, evet.
Şu üstü kazmak kötü ama neyse. Sola bakayım.
Zombi sesleri falan geliyor. Çıktık kanka.
Çıktık mı?
Aynen.
Süper. Nasıl bir yerdeyiz?
Dehşetül vahşet bir yerden çıktık.
Aşağı düşmeyelim de shift'e bas.
Saldırmıyorlar değil mi?
Abi çok korkuyorum. Çok aşırı korkuyorum ya. Of.
Gel.
<laughs> Abi Minecraft niye bu kadar korkutuyor beni? Ne?
Gaz da orada.
Şöyle çekil önümden bir.
Minecraft'ın en büyük özelliği.
Öldü Ghast. Ghast'ta tek. Arkadaşlar daha önce ben Ghast'a ok atarken şans eseri ok Ghast'a değmeyip aşağıda uzakta bir yerdeki zombi. Senin peşinde zombi mi var? Ha tamam. Abi acayip korkuyorum şunlardan. Tekte sorun değiller de kalaba geliyorlar ya.
Az önceki videoyu hatırlatırım.
Of. O videonun bir kısımlarını kesip koyacağım abi ya. O tam <laughs> sövme kısımları falan hariç de bir kısımlarını kesip koyacağım hani.
Yok yok, bir tane çektik ya sen yukarıdayken.
Ha doğru doğru doğru. O okladığımız videoyu falan koyacağım bak aşağıda bunlar varken. Abi ben ne diyorum biliyor musun bak. Şöyle inelim. Şuradan şöyle gidelim.
Aynen. Çıktığımız yeri unutmayalım. Neresiydi?
Abi çıktığımız yer sorun değil. Yani koordinatı bildiğimiz için her halükarda geliriz. Bir de burada meşaleler var ya.
Tamam, şuraya fazla mesafe koyuyorum çıktığımız.
Şuradan aşağı gidebileceğimiz bir yer var mı? Hop şuradan gel ya. Bakalım. Buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Abi shift'le taş koyayım mı?
Koy.
Aşağı düşersem. <gasps> Zombi. Aa, çok yakın geçti ya. Kanki dümdüz çekmiyorum bak. Duvarın dibinden çekiyorum. Görüntüyü bozmasın fazla. Nether'ı bozmayalım.
Tamam kanka.
Hem şuraya ne kadar yakın çıkarsak o kadar iyi. Buradan ikimizden birinin aşağı atlaması gerekecek. Neyse.
Çok acıtıyor mu? Aa, bana hiçbir şey olmadı. Hemen şuraya bir merdivenini yapayım ben bunun. Tamam. Buranın merdiveni hazır. Lavın arkasından şöyle gidelim. Şu büyük alanlar işimize yarayacak. Abi kalenin bir parçası mı şuradaki dümdüz yer? Evet, kalenin ayağı değil mi orası?
Hani?
Abi kaleye geldik ya, solumuzda. Görüyor musun? Sen lavın sol tarafında. Bak dümdüz bakıyorum şu an.
Ben bir görüntüyü artırayım ya.
Abi sen burada mısın? Tamam, en azından kaleyi bulduk arkadaşlar.
Ben
Görüntüyü arttırmasan da benim sol sağ yapınca falan çıkıyor. O ne bileyim ekran kartıyla falan alakalı. Oraya nasıl ulaşacağız şimdi? Oradan dümdüz çekmek ister misin kanki taş?
yakın mıyız kanka?
Nereden baksan 70-80 kare. Yani sen bana nether taşlarını verirsen ben çekerim.
Tamam kanka, al, bayağı var bende.
At bana hepsini. Taşı çekerken arkadaşlar zaten shiftle çekeceğim. Aşağı zombi yağıyor. Niye öyle oluyor? Acayip korkutuyor burası beni. Of.
Bunlar fedai ya.
Neyse. Abi aşağı atlıyor manyak hayvan ya.
Arkada nöbetçi bizi izliyor.
Var mı yanımızda? Ne yapıyoruz diye izliyor. Şimdi abi bu çok uzun süreceği için bir kısmını gösterip bir kısmını atlamayı düşünüyorum. Ne diyorsun?
Sen öyle yap kanka, ben de biraz devam edeyim. Belki Nether'ın bir parçasına ulaşırım şuradan.
Sen devam et abi o zaman.
Ben tam ne diyecektim biliyor musun bro, sen Nether bu.
Ne diyecektin?
Tam Nether kalesi olmalık yer diyecektim.
Aynen, aynen.
Böyle dağların arasında oluyor. Ben ilerliyorum kanka o zaman sen onu yaparken.
Arkadaşlar shift tuşuna herhangi bir şey olursa benim düşeceğim yeri görüyorsunuz aşağıda. Full love. Balıklama dalacağım büyük ihtimal. Şunun altına kadar gidip düz çekeriz. Aman gözünü seveyim shift. O zaman ben ne yapacağım biliyor musun abi?
Nether kalesi. Aa gördüm kanka, tamam.
Gördün mü?
Aynen.
Benim buradan gidiş daha kolay olmaz mı?
Bir saniye bak. Ananı.
Sakin. Sakin. Sakin koçum. Şimdi videoyu durdurmak da istemiyorum. Aşağı düşersem <laughs> görsünler ama şey yaparım, tamam. Çıktıktan sonra bu taşı diziyorum ya.
Hı hı.
2x 3x falan hızlandırırım burayı.
Öyle bir özellik varsa süper.
Var var. Arkadaşlar Nether kalesine. Biz Blaze çubuğu mu alacağız? Niçin geliyoruz?
Blaze çubuğu Nether var.
Aynen onlar için geliyoruz.
İksir için hep bunlar tahmin edildiği üzere.
Sen peşimden gelmiyorsun değil mi?
Yok.
Aa, o zaman peşimden gel çünkü en yakın yer benim bulunduğum yer.
Ben Nether'a... Evet, fark ettim onu.
Abi sağda solda gaz sesi geliyor.
Buradan gör.
Beni bu öper burada ya. Ben en azından arkadaşlar şu karaya doğru gideceğim de.
Sen çekerek git, ben de ikiyi kareye çıkartayım. Ben de çek.
İki kare sağ sol mu?
Evet. Yoksa nedir?
O zaman
Gast vurduğunda anında gideceğiz yoksa.
şurayı bir şöyle yapayım.
70.000 fitten
Çakılırız, yemin ediyorum çakılırız buradan aşağı. İyi, ben şu an düşsem en azından taşa geleceğim de. Şu an şeyleri birleştiriyorum. Nether kalesine. Abi 128 taşta geldim ben ya.
geldin mi?
Kalenin bir ayağına şu an popom değecek. Ve değdi abi. Şu an kaledeyiz.
Gördüm.
Hemen şuraya bir ışığımızı koyalım. Buradan içeri doğru gideriz.
Bekle kanka beni de.
Sen
Zaten asıl kayış orada kopacak zaten.
evet, içeride kayış kopacak.
Senin yaptığın yola zombi falan çıkmış böyle bayağı fantazik.
Abi onlar ilginç hayvanlar ya. Ben vurma abi bu.
Lan!
Ne oldu?
Şerefsiz saldırıyor sandım, üzerime koşturdu.
Yok yok yok, sakin ol sakin ol. Beni panik yaptırma burada.
Geliyorum kanka.
<laughs> Gel en azından ben şunun girişini ikili üçlü bir şeyler yapıyorum.
En ufak bir hatada yerdeyiz. Oo, güzel yere çıkmışız lan.
Evet.
Pencere falan.
Aa, pencere varmış. Ben burayı şimdi gördüm. Arkadaşlar Nether'da kaleyi çabuk bulduk şansa.
Hadi. Oh. Lan nasıl kasmışım kendimi var ya.
Abi ne bir yudum su içtim. Vallahi bir yudum su içtim ya. <clears throat> Üste mi çıkalım?
Üstte kanka, üstte yol var. Şöyle yapacağız yalnız. Merdiven şeklinde. Heh.
Merdiven şeklinde. Girdik mi kaleye?
Kanka ışıklandırmayı bol yap, video kararır.
Tamam tamam, merak etme abi.
Ben ışıkları koyayım. Önden git.
Şey ya, benim karanlıkta bile güzel çekiyorum.
Kanka koordinatı al, koordinatı.
Koordinatı alayım hemen.
Çıktığımız... Allah!
Ne oldu? Ne oldu?
Cehennem iskeleti geliyor.
Tamam, okunu al, okunu al, okunu al. Hoppa, indirdim. <laughs> Kardeşimi vurmayı...
Kanka koordinat yaz yalnız bak.
Abi yazmayacağım, ne yapacağım? F3'ü açacağım. 452 144, tamam. Videoya kaydettiği için videodan bakarız. Ama bir dakika, videodan bakamayız.
Şu an videodan bakılır mı ya?
Evet, çok mantıklı bir şey söyledin şu an.
Bence videoyu burada durdurup buradan devam mı edelim yoksa devam mı çekelim?
O zaman ben... Abi ne yapalım biliyor musun?
Senin şu an kaç dakika oldu ona göre yapalım.
Abi 16 dakika falan oldu. Daha seninkilerle birleştireceğiz.
Tamam kanka, yarım saate tamamlarız.
Yarım saat mi diyorsun?
Aynen. Hatta yarım saat biraz geçebilir.
O zaman çok ciddiyim, sarı yanıyordu ya. Sen neredesin?
Blaze'lerle boğuşuyorum.
Arkadaşlar umarım hiçbir yeri kaybetmemişizdir. Çünkü ben seni göremedim ama ya. Sandığa da bakmışız. Az önce üst kata çıktığımız yerden ne yaptın?
Aşağı indim de sen bekle, ben sana doğru geliyorum.
Sen bana bir gel. Ben o nether şeyinin yanındayım. Dosyanın içine baktım az önce de birkaç tane kaydedilmiş yer var. Ama umarım onlar işimize yarayacak kısımlardır. Senin kaydın açıktı değil mi?
Evet.
Hala açık değil mi?
Aynen.
İyi güzel, pek bir şey kaybetmedik o zaman. Kaydı yap. Kaydı bir saatlik de olsa düzenler keseriz. İskelet var. Şunu bir alalım ya. Ben niye tek attım buna ya?
Aa kanka buradan geçebiliyoruz lan.
Nereden? Atlayalım mı?
Aynen.
Hadi atla. Nereye geçiyoruz ama? Şşş.
Oo, istediğimiz yere geçebiliyoruz. Süper ya.
Hop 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 hop. Abi zombi sandığım için değmedim. Bana ne vuruyor şu an? Öldüm mü ben? Ha, Wither'ın zehri var.
Yo.
Canımı göremiyorum şu an. Ha?
Kim sıkıyor lan bize?
Abi biz niye armut gibi ortada duruyoruz?
Gel şuradan bir çıkalım. Gerçi buradan çıkılmıyor.
Bir yeri kır, gir içeri.
Gel şuradan şu koridora girelim.
Gir içeri, gir gir. Sandık var. Bakalım. Altın at zırhı. At zırhı nedir var?
Burada var.
Orada da mı sandık var? Altın külçesi, demir at zırhı. Alalım bunları da. Boş kalmasın.
Lan.
Zombi mi? Şey mi? İskelet mi? Dönelim abi buradan. Diğer tarafa bakalım.
Sen şu şeyde bir baksana.
Neler abi?
Düzgün çekmiş misin?
Bu videoyu da durdurmam gerek bakmak için ya.
Durdur birleştirirsin.
Tamam.
Zaten
Durdurup hop iskelet gelmiş. Kemik. Neyse.
video.
Arkadaşlar şimdilik burada durduralım videoyu. Çünkü kapatalım. Sende zehir var büyük ihtimal, çarpıp duruyor.
Evet.
Şey yaptıktan sonra ben bir videoyu kaydetmemiş olabilirim.
Keşfettik zaten. Amacımız Nether Kalesi'ni bulmaktı. Bulduk. Nether varları aldık.
Evet, nedir?
Blaze çubuklarını aldık.
Yani. Abi sesin kesik kesik geliyor, bir saniye ya. Senin sesinde bir şey var. Neyse. O Blaze gelmiş. Şunu öldürdükten sonra arkadaşlar videonun sonu olacak. Az sıyırdı. Gene bu sıyırdı.
Neyse, bundan çıktı mı? Bundan da çıkmadı. Bir tane çubuk aldık arkadaşlar. Zaten bu kaleyi bulmakta amacımız, kaleyi bulduk. Ufak bir de kesim kesim keserek, kısım kısım keserek size kısımları gösteririz içerisini. Daha sonra zaten burayı tekrar keşfetmeye geleceğiz. Daha detaylı bir şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoş.
İyi, ben de bir tane daha kayıt açtım o zaman.
Çocuklardaki para gibi.
<laughs> Şu an kara kutuyu açtım arkadaşlar ben de. Ölürsek şu an çıkışa gidiyoruz. Nether Wart'ı boşalttık. Kaleyi biraz keşfettik. Daha sonra Nether özel bölümü yaparız ya da bunu Nether özel bölümü yaparız. Belki bir daha geliriz. Şu an tek yapacağımız şey eve dönmek.
Şurada.
Bunun için de 0. katmana kadar gelip zaten çok yaklaşmışız şeye. Neydi onun ismi? Portal. Abi ilk Nether'a geldiğimiz bölüme baktım. Portalın ismi sürekli aklıma gelmiyor. Hep ne, şey diyorum. Hep şey şey şeye. Şey neredeydi bizim?
Bu taraftan.
Ha?
Aynen. Çok şey diyorsun.
Bizim buradan tünel açmamış mıydık biz? Abi biz tünel
Gel. Tünel açmamıştık ya.
açtıydık abi. Tünelle geldiydik biz.
Işıklandırmadığımız için buradan sıfırdan şey yapacağız.
Tamam hadi sıfırdan bir tünel.
Geldik çıktık.
Çıktık mı? Evet. Bu zombiler bizi saldırmaz değil mi?
Saldırırlar.
Abi. Hemen çıkacağız.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. 6. bölüm. Nether'da kale macerası gördünüz. Büyük ihtimal bu videoyu, benim çektiğim videoyu yükleyeceğiz. Hiç hesapta yoktu. İyi ki kapatmamışım. Sürçülisan ettikse affola.
Ki etmişizdir muhtemelen.
Kendinize Aynen. <laughs> İyi oyunlar.
İyi oyunlar arkadaşlar.